Hiçbir aksilik yok değil mi? Her şey tamam.
Tamam, her şey tamam. Sunum görüntülerini İsmail abi almaya gitti. Mecnun da Köksal Bey alıp gelecek.
Heh. Hadi bakalım geçmiş olsun.
Ya öyle söyleme, her şey yolunda. Bu kadar karamsar olma Eylül. İnsanlara güvenmeyi bırakmaman lazım. Ya bu gece ben eminim ki her şey çok yolunda gidecek. Ben buna inanıyorum.
Hadi bakalım göreceğiz.
Gelir herhalde. Gelmek üzeredir.
İsmail geldi.
Hah, İsmail abi getirdin mi CD'yi?
Ya yemin ediyorum var ya, sarı kart gösteririm sana. Ha. <laughs> Getirmez olur muyum?
Ha.
Konuşun lafın ağırlığını hiç düşünmeden konuşuyorsunuz bazen.
Tamam. Oh, vallahi rahatladım. Tamam, o zaman bir sahneye bakalım. Eğer her şey yolundaysa bunu gösteririz. Köksal Bey gelmeden ben çünkü sunumu gösteririz diye düşünüyorum.
Tamam o zaman ben de öğrencileri içeri almaya başlayayım.
Tamam, hadi sen de başla. Gel biz bir de sahneye bakalım.
Tamam. Heh, ben de bir şey eksik diyordum. Yavuz geldi, tam oldu. Ne güzel.
Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Çok ciddiyim.
Hı hı.
Şimdi olur da biri gelirse, inşallah olmaz, inşallah gelmez ama gelirse ve zevzek zevzek konuşmaya başlayıp Yavuz birini kaçırmış ve bununla ilgili bazı görüntüler var falan diye saçmalar, kendini bilmez laflar eder, öyle böyle boş boş konuşursa sen inanmazsın değil mi?
İnanırım.
Gel, harbi mi?
Abi görmüyor musun Yavuz? Meşgulüm. Çekilir misin? Bir geçeyim, bir şey yapayım. Bir şey yapayım.
Arkadaş ya, bu ne ya artık? Ne oluyor ya? Tören varmış.
Çocuklar yerleşti. Ne yapacağız? Yani Mecnun Köksal Engür'ü getiremezse bittik, felaket.
Tamam. Ben şimdi o işi halledeyim hemen. Tamam o hallederim ben. Siz görüntüleri vermeye başlayın. Ben o işi hemen halledip geliyorum.
Nereye halletmeye gidiyorsun?
Tamam siz görüntüyü vermeye başlayın. Ben hemen geliyorum diyorum. Niye inanmıyorsun ki sen bana? Hemen geliyorum.
Ama nereye gidiyorsun? Yapacak bir şey yok. Ver görüntüleri aksın. Hı hı.
Ya Yavuz, kalmana izin verdim tamam. Ama bari öyle dik dik bakıp durma, müdür bey burada anlayacak.
Ne yapacaksın? Müdüre şikayet mi edeceksin beni? Müdüre şikayet etsen ne olacak? Ben mezun olalı çok oldu. Mezun olmadan önce de ben çok serseri bir adam olduğum için ya öyle böyle serseri değildim. Bana hiç kimse bir şey yapamazdı ya. Beni göndermek için kaç sene uğraştılar. En sonunda odaya çağırdı, al diplomanı dedi. 2 senede gönderdiler beni ya. Öyle serseriydim. Hayatta... Ay ne çok kaşındı şurada. Ay. Ne oldu ya? Sen 3 senede bitirdiğin okulu ben 2 senede bitirdim diye mi? Ups. I did it again.
Kes. Kapat. Görüntüyü kapat. Oh, kes kes.
Derya kim be?
Bir sabah belki gün doğarken baktığında dışarı yaşamayı yeniden sevebilirsin. Ve bir gün elbet birileri o yara izlerine dokunur. Acın da biraz olsun hafiflemeye başlar.
Derya, Bu aslında benim
Kaan bu çok güzel.
Leyla Hanım nedir bu rezillik? Kaç saattir bekliyoruz. Ne gelen var ne giden.
Müdür bey böyle ufak küçük bir gecikme olduysa...
Küçücük mü? 1,5 saattir bekliyoruz. Yazık değil mi bu çocuklara?
Aslında ben onlara baktım. Hallerinden de memnun görünüyorlar. Yani zaten 1,5 saat dediğiniz nedir ki? 2 ders saati böyle hop diye gelip geçiverir. Biz zamanında böyle 2 ders saatimiz boş geçecek. Ay bir oyunlar, şarkılar, türküler falan.
Bakın Leyla Hanım, eğer 5 dakika içerisinde gelmezse...
Gelmezse ne olur? Yani gelmezse ne olurmuş yani? Hani oldu ki gelemedi yani. Hani siz İsmail'i hiç tanımamışsınız ama hocam. Çok teessüf ediyorum, yemin ediyorum.
İsmail abi.
İsmail abi tabii. İsmail abin olmasa İsmail abi tabii. Patron ben her şeyi hallettim. Sen hiç merak etme. Ha. Hocam size saygıda kusur etmek hiç istemem. O yüzden bir an önce yerinize oturursanız hemen söyleşiye başlayalım istiyorum ben. Öğrenciler de beklemeden. Buyurun. Tamam tamam hemen goy goy gelmeyin. Tamam hadi bırakın goy goyu. Bakın bugün okulunuza çok önemli bir misafiriniz geldi. Hadi gene iyisiniz siz ergen çakallar, pislikler be. Ve karşınızda Köksal Engür. Ve karşınızda Köksal Engür.
İsmail oğlum, yemezler demedim mi ben sana ha? Ben niye getirdin sen beni buraya?
Ama benziyorsun dedi. Bence benziyorsun. Andırıyorsunuz birbirinizi. Çocuklara bir hop desen, bir Köksal Engür taklidi yapsın en azından.
O kim be?
Ne oluyor ya?
Hayır! Oturun yerlerinize. İşte esas Köksal Engür.
Bu mu?
Niye ya, değil mi?
Bu Köksal Engür mü?
Köksal Engür'ü aldık getirdik. Sakal bırakmış adam. Ve
Bu sefer dedim ki sana inandım ve güvendim. Hatta Eylül'e bile söyledim. Bu sefer dedim hiçbir problem çıkmayacak ve her şey yolunda gidecek. Sen yine ne yaptın, ne ettin? Berbat ettin.
Ya niye berbat ettin? Niye abartıyorsun boşuna ya? Köksal Öngör dedin, Öngör geldik işte. Ya adam bir sakal bırakmış ya. Güzel imaj şey yapmış ya.
Of. Of.
Aksakallı. Şu an kendimi çok çaresiz hissediyorum aksakallı.
Sorma kara bela sorma. Ne dersin? Kaçtırmadan çakalım mı?
Ne? Bir şey mi dedin sen?
Çok özür dilerim. Pardon ya, organizasyonunuzu ballı kestim abi, ne yapıyorsun sahnede? <laughs> Merhaba Leyla. Bir amca burayı arıyormuş da yardımcı olayım dedim, sevabına getirdim.
Amca? Aa, Köksal Bey. Hoş geldiniz. Buyurun sizi sahneye alalım.